Bu çok önemli bir haber. Kartalkaya soruşturmasıyla devam edelim. Kartalkaya soruşturmasında üç şüpheli tutuklandı. yirmi bir Ocak tarihinde Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği yangına ilişkin otel sahibi Halit Ergül'ün eşi Emine Mürtezaloğlu Ergül ve kızları Elif Aras ve Ceyda Hacı Bekiroğlu tutuklanan kişiler. üç kişi serbest bırakılırken diğer şüphelilerin de işlemlerine devam edilmesi kararı alındı.
Evet.
Kartalkaya'da büyük bir facia yaşamıştık. yirmi bir Ocak e, sabaha karşı saat üç sıralarında başlayan yangın e, bir anda bütün oteli sarmıştı ve otel sahibinin, otel yönetenlerin e, ihmalli, ihmalleri neticesinde hiçbir önlem alınamadığı e, öğrenildi e, yangına karşı ve ne yazık ki insanlar, çoluk çocuk, kadın, erkek, daha dün gibi hatırlıyoruz, e, <laughs> kaçıp kurtulanlar oldu ama önemli bir kısmı da yetmiş sekiz kişi de hayatını kaybetti. Büyük dramlar çıkmıştı. Her biri ayrı bir hikaye ve elli bir de yaralı vardı. E, tabii ki sorumluluk oteli yönetenlerde, otelin patronlarında, dolayısıyla yönetim kurulunda olan otelin sahibinin eşi ve çocukları da tutuklanmışlar.
Evet. Ya tabii ki şimdi bu yangın olayları gün geçmiyor ki <laughs> başka bir vakayla uyanmayalım. Bugün de işte Uludağ, yani korkunç bir şey aklım çıktı. Çünkü bundan yaklaşık yirmi beş gün önce de benim de çocuklarım o çıkan, şu anki çıkan otelde kayak yapmaya gittiler ki o kadar da dedim ki gitmeyin gitmeyin. Çünkü bu nedense dağ otellerinde hep ahşap binalar üzerine e, olduğu için ve kontrolleri de çok uzun süre eski binalar olduğu için kontrolleri de yapılmadığı için e, gerçekten tedirgin ediyor beni artık.
Hı hı.
E, şimdi bugün de e, Uludağ'da böyle bir şeyle kalktık. Yani şimdi onunla ilgili hemen bir araştırma yaptım. Şimdi daha önce kapatılan bir e, yermiş orası. O işte hazırlanma, kayak hazırlanma yerleri var ya.
Uludağ'daki otelden bahsediyorsun.
Uludağ'daki otelden bahsediyorum ben.
Evet.
Ee, tekrar ruhsatı yenilenme, yenilenmemiş bak. Yenilenmeden e, tekrar açılıp nasıl çalışıyor?
Hı hı.
Yani bu doğru bir şey mi? Onu bir bakmak lazım.
Şimdi önce otel yangını ile ilgili detayları vereyim Pınar'cığım.
Ve evet.
Sonra bilgilerimizi paylaşalım izleyicilerimizle.
Ne, evet.
Bursa'nın Uludağ ilçesinde bulunan bir otelde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler oteli sararken bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey yangında bir kişinin hayatını kaybettiğini, dört kişinin kurtulduğunu açıkladı. İçeride bulunan on iki otel görevlisinden dokuzu dışarı çıkarken dumandan etkilenen üç görevli bilinçleri kapalı şekilde hastanede tedavi görüyor. E, neyse ki e, konaklayan kişi yok. E, hani bu anlamda e, Kartalkaya'da yaşadığımız facianın benzeri bir facia olmadı.
Kaya gibi bir facia değil.
E, Allah rahmet eylesin kaybettiğimiz canlara da yakınlarına da diyelim.
Evet, şimdi o habere ekleyeceğim bir şey var. Son dakika
Yine sabah saatlerinde olması herhalde yine bir kahvaltı servisi hazırlığındayken acaba elektrik tesisatından mı
Sabah saat.
öyle olduğu söyleniyor.
kaynaklanmış olma ihtimalini güçlendiriyor.
Öyle olduğu söyleniyor. Yine yemek bölümünde, kafeterya bölümünden başladığı söyleniyor.
Evet.
Tabii ki e, inceleme sonucu ortaya çıkacak. İçeride bulunan on iki otel görevlisi e, kendi imkanlarıyla dışarıya çıktılar yangını fark ettikten sonra. E, ancak üç tanesi dumandan çok etkilenmişler ve bilinçlerini yitirmişler. Düşünsenize.
Yangın merdiveni gene yok.
E, bilinçlerini yitir. O, o detaylar henüz daha geçilmedi.
Herhalde. Ya.
Bilinçlerini yitirmişler ve şu anda hastanede yoğun bakımda tedavi görüyorlar.
Evet.
Allah şifalarını versin.
Üç tane e, otel görevlisi, Allah yardımcıları olsun. İnşallah sağ salim kurtulurlar. E, otel milli parkların e, oteli ve e, milli parklar biliyorsunuz araziyi e, böyle yapıları tahsis ediyor yirmi beş yıllığına. Bu çok eski bir otel. Yani yıllar önce, otuz sene kadar önce e, ben de gidip kalmıştım orada.
Evet çok.
E, Milli parklara ait otel tahsis süreci bittiği için mahkeme kararıyla Ocak ayında tahliye ediliyor.
Hmm, Allah'tan boş.
Ve evet ve işletme belgesi yenilenmiyor, ruhsatı yenilenmiyor. Yenilenecek ümidiyle içeride çalışanlar devam ediyorlar ama bir başka kuruma daha devredilebilir, yani bir başka işletmeye, bir başka iş adamına, kuruma daha devredilebilir.
Hı. Hı.
O süreç yaşanırken bu yangın meydana geliyor.
Yangın meydana geliyor.
Ee, yani
Ha.
Ya belediyenin iş yeri açma ruhsatı verilmemiş.
yenilenmemiş, yenilenmemiş.
Verilmemiş tabii. Yenilenmemiş.
Yenilenmemiş.
Turizm belgesi, turizm belgesi yenilenmemiş.
Ruhsat yenilenmemiş. Yenilenmemiş.
Yenilenmemiş. Demek ki e, yangın söndürme şeyle tedbirleri filan da varsa bile eski, müdahale etmemiş. Çünkü bütün otel yandı. Gördünüz değil mi o görüntüleri, videoları?
Ya. Evet gördüm. Korkunç.
Yani bütün otel çıra gibi yanıyor.
Evet.
Alevler fırlamış gitmiş gökyüzüne.
Kül olmuş.
Evet.
Düşünsenize arkadaşlar. Bu sömestrede meydana gelseydi o zaman içeride insanlar
Allah korusun.
Allah korusun.
kalıyordu. O zaman
Veya veya açık olsaydı.
Otelde konaklayan tatilci yok.
ya
Yok.
Bu biraz da olsa gönlümüze su serpiyor en azından.
yok. Yani bundan bir buçuk ay evvel kapanmış otel. Bir buçuk ay evvel.
Evet.
Yani sömestr yangın. Demek ki burada da facia yaşanacaktı.
Ay Allah korusun.
Çünkü yangın başlamasıyla bu hale gelmesi arasında on beş dakika falan, on on beş dakika
Saniyeler içinde.
Şimdi evet çünkü aş, ahşap
var yok diyorlar yani. Var yok diyorlar.
Ahşap bir otel.
Ve işin ilginci arkadaşlar, Uludağ'da itfaiye var.
oldu, olduğu için.
Oteller bölgesi olduğu için Kartalkaya'da olmayan itfaiye Uludağ'da var.
Evet. Gibi değil, evet.
Oradaki itfaiye müdahale ettiği halde bakın söndürememiş. Yani yetişememiş.
Evet.
O kadar da çabuk.
Evet.
alev almış.
Bu Kartalkaya olayında araştırmıştık.
Ya,
Uludağ bölgesinde öyle bir şey yaşansa hani ihmal olur mu diye.
ne olurdu diyorduk.
üç dört tane e, itfaiyenin ve ambulansın da olduğunu söylemişlerdi Uludağ
Al işte. İtfaiye aracı var. Aa işte.
Söylemiştik ama çare
bölgesinde.
Aa bak ha. Aa işte itfaiye aracı var.
etmemiş işte yani.
İyi ki var itfaiye aracı. Ya olmaz. Ya yandı otel gitti. Yani itfaiye müdahale edecek fırsat bulamamış.
Yandı bitti, kül oldu. Evet, evet.
Demek ki on dakikadan daha evvel yayıldı.
Yine yangın alarmı yok galiba, değil mi?
Yani hiçbir şey yok herhalde.
Hiçbir şey yok.
Ya da eskimiş, köhnemiş, çalışmadı.
E yani bilemiyorum.
Ya ne oluyor ya Allah aşkına, nereye gidiyoruz? Kime emanet? Sen çocuklarını mı yolladın?
Ben tabii bundan bir ay önce. Bir ay önce gitmişlerdi.
Buraya.
Tabii tabii.
Bu otelde kaldılar.
Evet, evet, evet.
Daha Kartalkaya faciası henüz akıllardayken ikinci
Allah korumuş.
O kadar da yalvardım gitmeyin diye.
bir sefer daha bu olayın yaşanması.
Yani çok enteresan. Ee,
Vallahi dişçim Necdet Bey geçenlerde aramıştım kendisi, diş tedavisi. Necdet, Bilal'cim İsviçre'deyim. Ya sen ne işin var Uludağ'a gitmiş. Ben Uludağ'a gider miyim bu Kartalkaya faciasından sonra?
ya evet, insanlarda travma oldu.
İsviçre'ye geldi ve burada inan Bilal'cim daha ucuz. Düşün bak.
Bir de.
Daha ucuza tatil yapıyorum eşimle demişti. Bir hafta kaldı geldi sonra.
Ya kesinlikle bu bölgedeki otellerin yenilen...
Yani hem o kadar para hem o kadar para ödüyorsunuz, ödüyoruz.
Evet. Para,
O kadar para alıyorsunuz milletten.
can güvenliği yok.
Şuraya bak ya. Çıra gibi yandı ya.
Evet. Yani bunların yenilenmesi gerekiyor artık. Yani çok eski oteller yani.
O, o otel en eskisi o bölgenin.
En eskisi.
En eski ikinci oteli.
Evet, evet, evet.
K ile başlayan otel o en eski.
O da bir, ondan zincir birkaç tane daha var ondan.
Yani oraya Uludağ bölgesini bilen o oteli bilen.
Bir, birkaç tane bir
Evet.
Bir de,
tane daha var değil mi o aynı
Evet. Evet.
bir de ben bir
otelde?
Onun yanındaki.
şeye dikkat çekmek istiyorum bu yangınlarla ilgili.
İlk, ilk yapılan otel orada.
Evet.
Evet.
Uludağ'da ilk yapılan.
Çok eski.
Evet.
Yani Türk halkının biliyorsunuz ki bizim kültürümüzde bir mangal yakma kültürü var. Lütfen bu mangalları tabii ki etinizi pişirin, ailenizle beraber ormanlık alanlara gidin, mangalınızı yapın ama ortamı iyi seçin. Yani her yerde her şekilde mangal yakmak, ateş yakmak da e, yapmamamız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bizim kültürümüzde var bu.
Ateşten uzak duracaksın.
Ateş, evet, yani Allah korusun, bakın telafisi olmayan noktalara gidiyor yani.
Allah korusun.
Şu an araştırma yapılıyor ama yine bak aynı saatlerde çıkıyor.
Allah korusun.
Çok enteresan ya.
Ve mutfak restoran bölümünde olduğu ihtimali üzerinde duruluyor. Yani bu da elektrik tesisatı konusunu akıllara getiriliyor.
Ya elektrik, ben
Tabii.
Ya bunlar denetlenmiyor mu?
bilmiyorum, vallahi bilemiyorum. İşte denetlenmiyor mu ki?
Sorgulanmıyor mu?
Ama ruhsatı zaten iptalmiş.
Denetlenmiyor mu? Ama olsun canım.
Ama niye peki içeride insan var?
İnsanlar işte dediğim gibi yani işletmeyle ilgili ne olacak ne bitecek gelecekte alacaklarını alacaklar. Herhalde tahliye süreci tanındıysa onlara orayı boşaltacaklar.
Hmm.
Bir de biraz daha idare edelim. Belki biz yine alabiliriz burayı, şeyi, buranın işletmesini falan diye bir ümit de olabilir.
Önce önlemlerini alsınlar.
Evet yani öyle tabii.
<laughs> Yani önce önlemlerini alsınlar, ondan sonra yazık günah değil mi?
Öyle tabii. Ateş alev dedim de bu Dilan Polat'ın da çok çarpıcı. O da yanıyormuş ha.
O da yanıyor, aman.
O da yanıyormuş.
Vereceğiz, evet.
Onu da konuşalım değil mi?
Detayları var o konuyla ilgili.
Ateşlerle ilgili bir sınavımız var yani. Allah hayretsin yani.
Aman Allah'ım ya. Dilan Polat da yanıyormuş değerli izleyenler. Onu da konuşacağız.
Evet.
<laughs> Nedir bu kaderimiz ya?
Çok geçmiş olsun. E, hayatını kaybedene de Allah'tan rahmet dileyelim.
Çok geçmiş olsun tabii.
Sevenlerin de başı sağ olsun. Ama dediğimiz gibi E, ihmaller bizi bu noktaya getiriyor.
Bu yaşamını yitiren kişiyle ilgili değerli yönetmenim bilgi gelirse çok merak ediyoruz.
Biz evet. Detaylar geldikçe, evet,
Kimdir? Kaç yaşındadır?
Gel, evet.
Kimdir?
yönetmenimle şu anda irtibattayız. Detaylar geldikçe de buradan izleyicilerimizle
Evet.
Artık.
paylaşacağız konuya ilişkin.
Renkli görüntüler, çarpıcı açıklamalar ve en güncel haberleriyle Söylemezsem Olmaz'ın hazırladığı haber turu başlıyor. Melike Şahin aylar sonra yayınladı. Güzel şarkıcı iki bin yirmi dört yılındaki Harbiye konserinde Durma Yürüsene adlı şarkısını söylerken duygu dolu anlar yaşamış. Sahnede zor anlar yaşayan şarkıcı sosyal medya hesabından belki de yarısında ağladığım ve şarkımı söyleyemediğim için bu performansı hiç yayınlamamalıydım ama yayınladım dedi. Arkadaşız dedi. Hayat Bilgisi dizisinde canlandırdığı Gamze rolüyle tanınan İpek Erdem geçtiğimiz gün Nişantaşı'nda bir kafede Volkan Yüksel'le görüntülendi. Fotoğraflarını çeken muhabirlere hiç enerjim yok şu an, o yüzden konuşmak istemiyorum. Daha sonra enerjim olunca sohbet ederiz diyen oyuncu Yüksel'le ilgili sorulara o benim normal arkadaşım, sevgilim değil, uzun yıllardır arkadaşız yanıtını verdi. Ozan Doğulu ve Irmak Arıcı şarkı hazırlığında. Demedim mi şarkısı için bir araya gelen ikili yaz için hareketli bir şarkı çıkarmaya hazırlanıyor. Doğulu, Irmak'ın sesine yakıştı, neşeli ve cıvıl cıvıl bir parça ifadelerini kullanırken Arıcı, Ozan abiyle çalıştığım için mutluyum, içimize sindi, heyecanlıyım, gurur duyuyorum dedi. Derin Talu sosyal medyada gündem oldu. Defne Samyeli'nin kızı sosyal medyada bir takipçisinin güzel olmak bir cezaymış gibi yorumuna kayıtsız kalmadı. Güzelliğim yüzünden çok cezalandırıldım. Özellikle ilişkilerde, o yüzden ilişki yapmıyorum. Beni çok kaldırabilen bir erkekle hiç tanışmadım. Hayat size ne kadar iyi bir şey veriyorsa o kadar da kötü tarafı oluyor. Ben dış görünüşüm yüzünden iş yapıyorum, ilgi çekiyorum ama çok kötü bir enerji de çekiyorum yorumunu yaptı. Demet Şener'den oğluna sürpriz. Ünlü model oğlu Ömer Kutlay'ı on altıncı yaş gününde yalnız bırakmadı ve İspanya'ya gitti. Demet Şener yaptığı paylaşımda oğluna iyi ki doğdun Ömer'im, bugün koşarak sana geldim. İlk defa doğum gününde ayrı olacağımızı düşünürken sana bu sürprizi yapmış olmanın mutluluğunu anlatamam. Seni çok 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 seviyorum. Bu yaşında harika şeyler başardın. Kendinle gurur duy. Yolun başarılarla dolu olsun. Hep yanındayım tüm kalbimle ifadelerini kullandı. Türk güzel fırtına gibi esti. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta düzenlenen Miss Europe iki bin yirmi beş güzellik yarışmasında ülkemizi temsil eden Cennet Külekçi elli ülkeden katılan modeller arasından ikincilik tacına layık görüldü. Nurgül Yeşilçay kırk dokuz yaşında.
kırk dokuz. elli yani işte.
Hadi be. Ama yine de kırk dokuz deme.
Yani kırk dokuz.
Kilo herhalde. on sekiz falan gösteriyorsun Nurgül.
Ay saçmalama.
Aşkım on dokuzdan gün almış gibisin. Çok belli.
kırk dokuz.
Hı hı.
Dokuz, dokuz. Of!
Şarkıcı Atiye kızı Farah Feza'nın altıncı yaşını bir kelebek dokundu hayatımıza. altı yıl önce dünyaya gelen Farah Feza'mız özgür ruhunla, ışığınla hep uç, iyi ki doğdun sözleriyle kutladı. Dünya yıldızının sevgilisi ilk kez konuştu. Leonardo DiCaprio ile iki yıldır birlikte olan İtalyan model Vittoria Ceretti sessizliğini bozdu. Verdiği röportajda DiCaprio'nun sevgilisi olarak etiketlenmekten duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Ceretti, senden daha fazla takipçisi olan biriyle ilişkiye başladığın anda birinin kız arkadaşı ya da birinin erkek arkadaşı oluyorsun. Bu son derece sinir bozucu olabiliyor dedi. Selena Gomez göz kamaştırdı. Tanıtımını yaptığı yeni albümü I Said Love You First için New York'ta bir show programına katılan Selena Gomez'e bir hayranı beyaz gül hediye etti.
Selena, the album is so good.
İlker Sünneli'den duygusal paylaşım. on yedi Mart tarihinde çoklu organ yetmezliği sebebiyle vefat eden Tanyeli'nin eşi sosyal medya hesabından "Ruhum özgür olsa ve seni bulmaya gitsem" notuyla bu videoyu paylaştı. Fenomen çift bebeklerini kaybetti. Adları suç işlemek için örgüt kurma, resmi evrakta sahtecilik ve vergi kanununa muhalefet gibi suçlara karışan Tayyar Öz ve Özlem Öz çifti beşinci çocuklarını anne karnındayken kaybettiklerini açıkladı. Kartalkaya soruşturmasında üç şüpheli tutuklandı. yirmi bir Ocak tarihinde Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği yangına ilişkin otel sahibi Halit Ergül'ün eşi Emine Murtezaoğlu Ergül, kızları Elif Aras ve Ceyda Hacı Bekiroğlu tutuklandı. üç kişi serbest bırakılırken diğer şüphelilerin işlemleri devam ediyor.